Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda 30 Ağustos haftasının gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini birlikte konuşacağız. 30 Ağustos haftasının ilk etkisi Merkür'ün Terazi burcuna geçmesi. İkili ilişkileri, ortaklıkları, sözleşmeleri destekleyen uyum getirebilir. Başak burcundayken biraz daha eleştirel, sorgulayıcı bir tavır varken Terazi burcuna geçtiğinde daha uyum sağlayan, empati kurduğumuz, karşı tarafın düşüncelerine önem verdiğimiz zaman dilimi içerisinde olacağız. Hak, hukuk, adalet, arabuluculuk, politika gibi konular daha çok gündemimizde olacaktır. Tabii unutmamak gerekir ki Merkür 27 Eylül'de retro hareketine başlayacak. Yani bu dönemde yaptığımız konuşmalar, ilişkilerle ilgili aldığımız konular, sözleşmeler retro hareketi başladıktan sonra tekrar gündemimize gelecektir. Bu dönem yaptığımız olaylar için ya da konuştuğumuz sözler için yaptım bitti, artık tekrarlanmayacak gibi düşüncelere çok çok sahip olmayalım. Bir diğer etkimiz 2 Eylül'de gerçekleşen Mars-Neptün karşıtlığı. Mars'a adım atma, harekete geçme, hayat amacı, inisiyatif kullanma dersek Neptün bu enerjinin çok da sağlıklı kullanmayacağı bir açı yapıyor diyebiliriz. Mars-Neptün karşıtlığı vücut direncimizin biraz daha düşük olduğu, bağışıklık sistemimizin o kadar da kuvvetli olmadığı, odaklanmada biraz sorunlar yaşadığımız enerji dilimini gösterebilir. Yataktan çıkacak enerji bulamayabilir, biraz sudan çıkmış balık gibi hissedebiliriz. Tabii bu etkiyle birlikte aldanmalara, dolandırılmalara, kandırılmalara daha çok teyakkuzda olmamız gerekebilir. Bu hafta aldığımız kararlarda, attığımız adımlarda yanılsamalara, illüzyona denk gelebiliriz. Aradan biraz zaman geçtikçe çok da beklediğim gibi çıkmadı diyebileceğimiz bazı tatsız olaylar yaşayabiliriz. Haberlerde belki denk gelmişsinizdir. 27 Ağustos'ta Türkiye'de bir kargo şirketinin hacklendiği ortaya çıktı. Bir diğer etkimiz 5 Eylül'de gerçekleşecek Merkür-Satürn üçgeni. Bu etkiyle birlikte fikirleri, düşünceleri biraz daha somutlaştırmak isteyebiliriz. Eğer işle ilgili bir fikriniz varsa patronunuzla konuşarak ya da kendi hayatınızla, sosyal hayatınızla ilgili fikirleriniz varsa aileniz ve partnerinizle bilgi paylaşımı yaparak bunları somutlaştırabilir, karşı tarafın desteğini alabilir, fikir alışverişlerinde bulunabilirsiniz. Özellikle sizin için daha olgun gördüğünüz, tecrübeli gördüğünüz insanlarla birlikte olmak isteyebilirsiniz.
Şimdi burç yorumlarına geçelim. Koç ve yükselen koçlar. Hafta başında yakın çevrenizle iletişime geçebilir, onlardan haber alabilirsiniz. Hafta boyunca sağlığınıza, bağışıklık sisteminize çok çok önem göstermelisiniz. Aksattığınız kontroller varsa ya da düzenli kullanmanız gereken ilaçlar varsa daha fazla önem göstermelisiniz. Yeni bir işe başlayacaksanız ya da beraber çalıştığınız insanlar varsa onlar tarafından biraz daha aldanmaya, beklentilerinizin karşılanmamasına, biraz daha kırgınlıklara açık olduğunuz bir zaman dilimi içerisindesiniz. Her şey göründüğü gibi olmayabilir. Biraz durup düşünmekte fayda var diyebiliriz. Hafta sonu partnerinizden ya da ortağınızdan düşüncelerinizle ilgili adım atmak istediğiniz olaylarla ilgili destek alabilirsiniz. Boğa ve yükselen boğalara gelirsek, haftanın başında maddi konularla ilgili, gelir gider dengenizle ilgili bazı konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar, sosyal ortam, gruplar, aşk, şans oyunları, borsa gibi alanlarda yanılgıya düşebilirsiniz. Hafta sonuna doğru iş yerinizden ya da ortağınızdan güzel haberler alabilirsiniz. Planladığınız, yapmak istediğiniz düşünceleri karşı tarafla paylaşabilir, onay ve destek almak sizi mutlu edebilir. İkizler ve yükselen ikizlere gelirsek, her ne kadar hafta için enerji düşük desek de siz haftaya biraz daha motive, biraz daha konuşkan başlayabilirsiniz. Haftanın genelinde aile bireyleriyle anlaşmak çok da kolay olmayabilir. Ya da ev için yaptığınız bir değişiklik, bir organizasyon çok da hoşunuza gitmeyebilir. Aşk hayatınızın, yaratıcılığınızın çok aktif olduğu bir dönem. Sanatsal konulara, eğitimsel konulara daha fazla önem gösterebilirsiniz. Hafta sonu belki seyahat planı yapabilir, ileriye dönük kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Yengeç ve yükselen yengeçlere gelirsek, haftaya biraz daha düşük başlayabilirsiniz. Çok konuşmak istemediğiniz, biraz daha geri plana attığınız konular gündeminize gelebilir. Evde zaman geçirmek, ailenize vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Hafta boyunca iletişiminize, konuştuklarınıza, çevrenizdeki insanlara ekstra dikkat etmelisiniz. Seyahat planınız varsa yaptırdığınız rezervasyonu, uçak bileti aldığınız siteyi birkaç kere kontrol etmekte fayda var. Kırgınlıklara, dargınlıklara biraz daha müsait olduğunuz bir zaman dilimi. Hafta sonu arkadaşlarınızla buluşmak, sosyalleşmek size daha iyi gelecektir. Aslan ve yükselen aslanlara gelirsek, haftanın başında arkadaşlarınızla iletişime geçebilir, güzel haberler duyabilirsiniz. Haftanın genel etkisinde parasal alanlara ekstra dikkat etmelisiniz. Borç vermek için, para alışverişinde bulunmak için çok da sağlıklı bir zaman dilimi değil. Gelir gider dengesizliği yaşayabilirsiniz. Hafta sonuna doğru iletişiminizin kuvvetli olduğu, sevdiğiniz insanlarla zaman geçirebileceğiniz, belki kısa seyahatlere çıkabileceğiniz güzel bir zaman dilimi içerisindesiniz.
Başak ve yükselen başaklara gelirsek, haftaya yoğun bir iş temposuyla başlıyorsunuz. Haftanın genel etkisinde özel ilişkiler ve ikili ilişkiler arasında bir takım dengesizlikler, sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bir ortakla iş yapmayı planlıyorsanız ya da bir sözleşme, bir kağıt imzalama gibi işleriniz varsa birkaç kere kontrol etmek size fayda sağlayabilir. Bazı şeyler ilk göründüğü gibi çok da beklediğiniz gibi çıkmayabilir. Hafta sonuna doğru plan, program yaptığınız, belki gelecek haftayı gözden geçirdiğiniz bir zaman dilimi olabilir. Terazi ve yükselen terazilere gelirsek, haftanın başında eğitiminizle ilgili ya da uzak akrabalarınızla ilgili bir takım haberler alabilirsiniz. Haftanın içerisinde daha çok kalabalık ortamlarda bulunmak isteyebilir, çok da yalnız kalmaktan hoşnut olmayabilirsiniz. Haftanın içerisinde en çok dikkat etmeniz gereken konu hem beden hem ruh sağlığınız. Bu dönemde yediklerinize, içtiklerinize ekstra dikkat etmeli, bağışıklığınızı güçlendirecek şeyler tüketmeye özen göstermelisiniz. Bağımlılıklara yönelmeye, ipin ucunu kaçırmaya çok da açık olduğunuz bir dönem. Hafta sonuna doğru kendinizle ilgili önemli bir karar alabilir, bunu sevdiğinizle paylaşarak destek görebilirsiniz. Akrep ve yükselen akreplere gelirsek, hafta başında eş tarafından maddi konularla ilgili bir haber alabilirsiniz. Ya da eşinizle, ortağınızla birlikte gelir gider dengenizi sorgulayacak bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Hafta içinde evde zaman geçirmekten çok da keyif almayacağınız, dışarıda olmak, doğa yürüyüşleri yapmak isteyeceğiniz bir zaman dilimi olabilir. Bu hafta sosyal hayat ve özel hayat arasındaki dengeye önem vermeniz gerekebilir. Eğer yeni aktiviteler, organizasyonlar düzenliyorsanız bu konularla ilgili ufak tefek aksamalar, pürüzler yaşayabilirsiniz. Hafta sonu ailenizle zaman geçirmek isteyebilir, biraz daha dertleşip içinizdekileri dökebilirsiniz. Yay ve yükselen yaylara gelirsek, özel hayatınıza daha fazla zaman ayırmak istediğiniz, çok da yalnız kalmak istemediğiniz bir zaman dilimi içerisindesiniz. Yani bu hafta için sevdiklerinizle yeni organizasyonlar, planlar düzenleyebilirsiniz. Hafta içinde aile hayatında bir takım sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu sorunlarla birlikte, belki hayal kırıklığıyla birlikte iş yerinde istediğiniz performansı sergilemeyebilirsiniz. Hafta sonu için arkadaşlarınızla yeni planlar yapabilir, belki ufak seyahatlere çıkabilir, kendinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklara gelirsek, hareketli, iş hayatınızın yoğun olduğu bir haftaya giriş sağlıyorsunuz. Haftanın içerisinde yeni fırsatlar, yeni teklifler alabilir. Bunlar zihninizi biraz kurcalayabilir. Düşündüğünüz olaylarla ilgili hafta sonu yeni haberler, yeni bilgiler edinebilirsiniz. Bu hafta dikkat edeceğiniz en önemli nokta yapmak istediklerinizle ilgili ya da aldığınız iş teklifleriyle ilgili yakın çevreniz tarafından yanıltılma ihtimali.
Fikir danışmaktan, görüş almaktan çok da fayda görmeyebilirsiniz. Bu dönemi artıları ve eksileriyle kendiniz değerlendirerek, kendiniz karara vararak daha sağlıklı atlatabilirsiniz. Eğitim, seyahat gibi konular çok da istediğiniz gibi akmayabilir. Özellikle hafta sonu biraz parasal konulara dikkat etmeniz gerekebilir. Kova ve yükselen kovalara gelirsek, haftaya aşkınıza, keyfinize, kendinize daha fazla zaman ayırdığınız bir dönemle başlıyorsunuz. Haftanın içerisinde en çok dikkat etmeniz gereken konular parasal konular. Eğer almayı düşündüğünüz bir para mevcutsa bir takım aksaklıklar, gecikmeler yaşanabilir ya da düşündüğünüz miktarla arasında bazı farklar, eksikler görülebilir. Bu sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bir harcama yaparken ya da parayla ilgili bir karara varırken 3 kere düşünmeniz gereken bir zaman dilimi içerisindesiniz. Özellikle hafta sonu biraz yalnız kalmak isteyebilir, kabuğunuza çekilmek isteyebilir, belki de yalnız başınıza bir seyahate çıkabilirsiniz. Balık ve yükselen balıklara gelirsek, ev, aile odaklı bir haftaya başlıyorsunuz. Hafta boyunca ikili ilişkiler ve özel hayat arasında bir takım aldanmalara, beklentilerin karşılanmadığı durumlara açık olabilirsiniz. Ya da bir diğer tezahüründe normalden daha fazla, gözünüz başka bir şey görmeyecek şekilde partnerinize düşkün olabilirsiniz. Eğer haftayı kırgınlıkla geçirdiyseniz hafta sonu evde zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Durum kritiği yapmak, gelecek haftayı planlamak, özellikle sağlığınıza dikkat etmek size daha iyi gelecektir. Bu programda 30 Ağustos haftasını sizlerle birlikte değerlendirdik. Gelecek programda görüşmek üzere.